DİA'da E-Posta şablonları tanımlama, toplu e-posta gönderimi ve bireysel e-posta gönderimi nasıl yapılır? Arama alanına mail şablonları yazarak ilgili ekrana ulaşabiliriz. Ya da otomatik mesaj sistemi üzerinden aynı ekrana ulaşabiliriz. Mail şablonları ekranını açtığımızda aktif ve pasif olarak daha önce oluşturduğumuz mail şablonları karşımıza gelmektedir. Aktiflik ve pasiflik durumunu sağ üst köşedeki alandan kontrol edebiliriz. Aşağıdaki panelden mail şablonlarımızı seçebilir, yeni bir şablon ekleyebilir, mevcut bir şablonu değiştirebilir, şablonumuzu inceleyebilir, seçtiğimiz bir şablonu silebilir, yazdır butonu ile listeyi yazdırabilir, diğer seçeneği ile şablonumuzu kopyalayabiliriz. Ekle butonuna tıklayarak yeni bir mail şablonu oluşturalım. Mail şablonu ekranında firmamız pasif olarak gelmektedir. Sunucumuza tanımlı birden fazla firma bulunuyorsa ilgili firmadan giriş yaparak işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. Türü alanından tanımlamak istediğimiz şablon türünü seçeriz. Şablon türü olarak cari ekstre, teklif, sipariş, irsaliye, fatura, cari hesap mutabakat formu, kasa fişi, cari taksit ekstresi ve taksit fişi gibi birçok seçenek bulunmaktadır. Şablon türümüzü teklif olarak seçelim. Karşımıza çıkan uyarı penceresinde teklif türü için şablon ön değeri bulundu, yüklensin mi sorusu sorulmaktadır. Bu şu anlama gelmektedir. DİA Yazılım sizler için default olarak ön tanımlı şablonlar oluşturmaktadır. Sizler dilerseniz bu ön tanımlı şablonları kullanabilir, kendiniz tasarlayabilir ya da bu şablonlar üzerinde değişiklikler sağlayabilirsiniz. Uyarı penceresine evet diyerek default olarak gelen ön tanımlı değeri seçelim. Şablonumuz ön tanımlı olarak karşımıza gelmektedir. Şablon üzerinde gerçekleştirdiğimiz değişiklikleri farklı bir isimle kaydedebiliriz. Bunun için başlık alanına bir isim yazarız. E-posta gönderirken teklif şablonunu seçtiğimizde bu tasarımın otomatik olarak karşımıza gelmesini istiyorsak ön tanımlı kutucuğunu işaretleriz. Aynı şekilde şablonumuzu bir yetki koduna bağlayabiliriz. Kullanıcılarımıza yetki kodu verdiğimizde kullanıcılarımız bu şablonu kullanarak e-posta gönderebilir, şablon üzerinde düzenlemeler gerçekleştirebilir. Özel kod alanından seçmiş olduğumuz bir özel koda bu şablonu bağlayabiliriz. Durum alanından şablonumuzun durumunun aktif mi pasif mi olacağını seçeriz. Kodu alanında kodumuz sıralı olarak gelmektedir. Dilersek bu alanı manuel olarak da değiştirebiliriz.
Tasarımımızın kaynak koduna sol üst köşedeki kaynak butonuna tıklayarak ulaşabiliriz. Dilersek kaynak kodu üzerinden değişiklikler sağlayabiliriz. Kaynak butonuna tekrar bastığımızda kaynak kodu ekranımız kapanacaktır. Yeni sayfa seçeneği ile yeni bir tasarım sayfası açabilir ve sıfırdan tasarım işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. Ön izleme seçeneği ile şablonumuzun ön izlemesini görüntüleyebiliriz. Yazdır seçeneği ile şablonumuzu yazdırabiliriz. Şablonlar kısa yolu ile şablonlarımıza ulaşabiliriz. Şablon seçeneklerinden şablon türümüzü düzenleyebilir ve default'taki şablon seçeneklerimizi tercih edebiliriz. Burada farklı olarak içeriklerimiz mevcuttur. Örnek verecek olursak tablo içerisinde bir şablon, standart şablon başlıkları, içerisinde resim ve başlıkları olan bir text şablon seçebiliriz. Bu şablonlar üzerinden tasarımlarımızı sıfırdan oluşturabiliriz. İstediğimiz şablonu seçerek şablon üzerinde değişiklik gerçekleştirebiliriz. Şablonumuzu sıfırdan düzenleyebiliriz. Kes seçeneği ile kesme işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. Kopyalama seçeneği ile veya kontrol C tuşlarını kullanarak kopyalama işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. Yapıştır butonuna tıklayarak veya kontrol V tuşlarını kullanarak yapıştırma işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Düz metin olarak yapıştır seçeneğini kullanarak kopyalamış olduğumuz bir teksti veya yazıyı düz metin olarak yapıştırabiliriz. Word'den yapıştır seçeneği ile Word'den kopyaladığımız bir resim ya da metni özelliği bozulmadan şablonumuz üzerine yapıştırabiliriz. Yaptığımız değişiklikleri geri ve ileri almak için tasarım penceremizdeki geri al ve tekrarla butonlarını kullanabileceğimiz gibi geri almak için kontrol Z tuşlarını, ileri almak için de kontrol Y tuşlarını kullanabiliriz. Bul seçeneği ile metnin içerisindeki veya şablonun içerisindeki bir kelimeyi arayıp bulabiliriz. Değiştir seçeneği ile bulmuş olduğumuz bir kelimeyi farklı bir kelimeyle değiştirebiliriz. Tümünü seç seçeneği ile şablonumuzdaki tüm tekstleri seçebiliriz. Yazımı denetle özelliği ile yazım denetimi gerçekleştirip yanlış yazımların önüne geçebiliriz. Form seçeneği ile şablonlarımıza form ekleyebilir ve gönderdiğimiz maillerde bu formun doldurulmasını sağlayabiliriz. Seçim kutusunu kullanarak formumuz üzerinde seçim kutusu oluşturabiliriz. Seçenek düğmesi ekleyerek aynı şekilde formumuz üzerinde madde işareti oluşturabiliriz. Formumuza düz metin kutusu veya geniş metin kutusu ekleyebiliriz. Seçme alanını kullanarak birden fazla seçeneği kullanıcıya sunabiliriz.
Düğme seçeneği ile şablonumuza bir mail butonu ekleyebilir ve bu butona özellik sağlayabiliriz. Şablonumuz üzerine resim düğmesi ekleyebiliriz. Gizli alan ile şablonumuzda gizlemek istediğimiz alanları belirtebiliriz. Alt satırdan yazmış olduğumuz metnin fontunu kalınlaştırabilir, italik yazdırabilir, altı çizgili, üstü çizgili, üst simge veya alt simge şeklinde yazdırabiliriz. Biçimi kaldırabilir, numaralı liste oluşturabilir, simgeli liste oluşturabilir, sekme azaltıp arttırabilir, blok oluşturabilir, div içeriği oluşturabilir, sola dayalı, sola yasla, ortala, sağa yasla, iki kenara yaslanmış şekilde düzenleme gerçekleştirebiliriz. Metnin yönünü soldan sağa veya sağdan sola şeklinde düzenleyebiliriz. Dilimizi seçebilir, link ekleyip düzenleyebilir, eklediğimiz link üzerinde köprüyü kaldırabilir, bağlantı ekleyip düzenleyebilir, şablonumuza resim, tablo, yatay satır, ifade, özel karakter, sayfa sonu ve frame ekleyebiliriz. Bu seçenekler ile şablonumuzu özelleştirebiliriz. Biçem, paragraf, yazı türü, yazı boyutu, yazı rengi, arka renk, küçültme, blokları göster gibi düzenlemeler gerçekleştirebiliriz. Default olarak gelen mail şablonumuza yeni ekranlarımızı ve özelliklerimizi ekranımızın sağ tarafında yer alan özel kelimeler listesinden ekleyebiliriz. Örnek olarak cari ünvanımızın yanına bir de kullanıcı adı soyadını ekleyelim. İlgili seçeneği seçerek mouse'umuzla sürükle bırak ile şablonumuza ekleyebiliriz. Ve eklediğimiz kelimenin yerini değiştirebiliriz. Bu şekilde şablonlarımızı daha özel kılabiliriz. Seçmiş olduğumuz bu özelliği bold olarak yazdırabilir, eğimini belirleyebilir veya altı çizili, üstü çizili bir şekilde yazdırabiliriz. Yazı rengimizi değiştirebiliriz. Aynı şekilde şablonumuza yeni bir başlık ekleyebilir, şablonumuza tablo ekleyebilir, şablonumuza özel kelimeler alanından birden çok başlık ekleyerek şablonumuzu özelleştirebiliriz. Teklifimizi oluşturup farklı bir isim verdikten sonra şablonumuzu kaydedebiliriz. Başka bir ön tanımlı teklif şablonumuz bulunuyorsa sistem kaydet dediğimizde uyarı verecektir. Aynı türden sadece bir tane şablonu ön tanımlı olarak kaydedebiliriz. Kaydet butonuna tıklayalım. Eklemiş olduğumuz şablonu listemizde görüntüleyebiliriz. Şimdi birlikte bu şablonu müşterilerimize ve kullanıcılarımıza nasıl yönlendirebileceğimize bakalım. Kontrol T tuşları ile yeni bir sayfa açarak arama alanımıza e-posta yazalım.
Sistem araçları altında bulunan e-posta gönderme başlığına tıklayalım. Bireysel bir e-posta gönderme işlemini veya toplu olarak e-posta gönderme işlemini manuel olarak gerçekleştirebiliriz. Mail gönderiminin otomasyon olarak yönlendirilen tarafı da vardır. Mailin kim tarafından gönderileceğini seçeriz. Kime alanından göndereceğimiz mailin kime gideceğini seçelim. Rehber kart listesinden mail göndermek istediğimiz kişileri seçmemiz gerekmektedir. Rehber kartımızda yer alan kayıtların listemizde gözükmesi için rehber kart içerisinde e-posta adresi tanımlı olmalıdır. Listemizde klavyemizin boşluk tuşu ile seçim gerçekleştirebiliriz. Tekli seçim yapabileceğimiz gibi birden çok seçim işlemi de gerçekleştirebiliriz. Seç butonuna tıklayarak seçim işlemimizi tamamlayalım. Başlık alanından e-postamızın hangi başlıkta gideceğini belirleyebiliriz. Bu alanı müşteri teklifi olarak düzenleyelim. C C ve B C C alanlarından mailimize ekleyeceğimiz diğer kişileri ve gizli kişileri seçebiliriz. Şablon alanından mailimizde yer almasını istediğimiz şablonu seçeriz. Yeni şablon ekle ile yeni bir şablon ekleyebiliriz. Mailimiz üzerinde düzenleme gerçekleştirebiliriz. Ekler alanından mailimize farklı formatlarda ekler oluşturabiliriz veya sil seçeneği ile eklerimizi kaldırabiliriz. Gönder butonuna tıklayarak gönderim işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Mesajımız iletildiğinde mesajınız gönderilmiştir uyarısı gelecektir. Şimdi bir de otomatik mesaj sistemi üzerinden mail şablonlarımızı tanımlayarak mesaj gönderme işlemine bakalım. Arama alanımızı temizleyerek ana sayfamıza dönelim. Otomatik mesaj sisteminden toplu mesaj sistemine gireriz. İşlem alanından işlemimizi e-posta olarak seçeriz. Gösterim alanında cari, potansiyel, rehber ve liste yer almaktadır. Buradan seçim işlemini gerçekleştirebiliriz. Cari olarak seçtiğimizde carileri gruplara bağlayabilir ve bu gruplara e-posta gönderebiliriz. Seçim işlemini tek tek gerçekleştirebilir veya çoklu seçim gerçekleştirebiliriz. Örneğin şehir bazlı mail göndermek için şehir kolonu üzerinde bulunan alana, Filtrelemek istediğiniz şehir adını yazıp o şehirdeki müşteriler üzerinde seçim işlemi gerçekleştirebilir veya örneğin müşteriler grubunda yer alan kullanıcılar için gönderim işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Seçim işlemlerimizi tamamladıktan sonra şablon seç satırına geliriz. Burada toplu mesaj sistemine uygun şablonlarımızın yer alması gerekmektedir. Örnek verecek olursak türü alanından toplu mesaj sistemini seçmemiz gerekmektedir. Şablonumuz üzerinde düzenleme gerçekleştirerek başlık belirleyebiliriz. Kaydet dediğimizde eklemiş olduğumuz şablon listemizde görüntülenecektir. Örnek verecek olursak türü alanından teklif seçtiğimizde bu şablon toplu mesaj sistemine uygun olmadığı için listemizde görüntülenmez. Türü alanından toplu mesaj sistemini seçeriz. Başlık olarak yeni bir başlık belirleyelim. Kaydet butonuna tıklayarak eklemiş olduğumuz şablonu listemizde görüntüleyebiliriz. Şablonumuzu seçtiğimizde mesajın kim tarafından gönderileceğini seçeriz. Konu alanına e-postamızın konusunu yazabiliriz. Aşağıdaki bilgilerden yardım alarak ad, soyad, açıklama, ilgili, cari bakiye, e-posta, cari ek alan gibi alanları ekleyebiliriz. Gerekli seçim ve düzenleme işlemlerini tamamladıktan sonra ileri tarihli gönder seçeneği ile gönderilecek saati, tarihi ve dakikayı sisteme bildirebiliriz. Diğer seçeneği üzerinden test e-postası gönderebilir veya gönder seçeneği ile direkt olarak mesajımızı gönderebiliriz. Bu adımları izleyerek toplu e-posta gönderimi işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz.